Carte d'Or Selection'ın çiftlerin baş başa kaldıkları anlarda tüketildiğini biliyorduk. Bu içgörüden yola çıkarak kampanyamızda en çok izlenen dizi Bahar'ın ana karakterine odaklandık. Televizyonda ilk kez bir başrolün hem kurgusal hem gerçek dünyadaki romantik anlarını arka arkaya izleyicilere sunduk. Carte d'Or ile Bahar severlere bir dolu tatlılık yaptık. Nasıl mı? Bahar'ın yeni bölümüne dair ipuçlarını Carte d'Or'un sosyal medya hesaplarında kelime bulutu şeklinde paylaştık. Tüm hafta ipuçlarımız konuşuldu. İkinci hafta dizinin hemen öncesindeki advertorial'ımızda Demet Evgar ve eşi Levent Babataş'ın evine konuk olduk.
Geçen hafta herkes Carte d'Or'un hesabında ipuçlarını konuştu.
Yeni bölüm başlıyor. Bütün tiyoları almak üzeresin Levent.
Aynı bölümdeki entegrasyonumuzda ise Bahar ve Evren karakterlerinin sezon boyunca ilk kez yakınlaştıkları sahnede Carte d'Or'u konumlandırdık ve bölümün en çok izlenen sahnesi oldu. Durmadık. Demet Evgar ve eşi Levent Bey'in evine bir kez daha konuk olduk.
Ya hani sen bana kamera arkası görüntülerini izletecektin?
İzleyicilere bir tatlılık daha yaparak kamera arkası görüntülerini Carte d'Or sosyal medya hesaplarından paylaştık.
Carte d'Or Instagram hesabından kamera arkası görüntülerini seyredebilirsin. Ama girme. Ama şimdi girme. Dizi başlıyor.
İletişimin son haftasında diğer reklam kuşakları ve dijital için Advertorial'dan kısa bir reklam filmi kurguladık.
Vegan ve glutensiz bu arada.
Ne diyorsun?
Yeni çıkan ürünümüzün iletişimini tüm sezona yaydık. Böylece tek bir entegrasyonu dop dolu bir kampanyaya dönüştürdük. T V'de otuz beş milyon kişiye ulaştık. Dijitalde kırk milyondan fazla izlenme aldık. Yayın akşamı entegrasyon hakkındaki sosyal medya paylaşımlarının yüzde seksen ikisi olumluydu. Sahneyi izleyenlerin yüzde doksan beşi entegrasyonu beğendiğini, yüzde doksan üçü ise Carte d'Or'a kendini yakın hissettiğini belirtti. Carte d'Or satışları bir önceki haftaya göre yüzde otuz iki arttı. Sizce de iletişimde bir tatlılık yapmadık mı?